Evet dostlar, hoş geldiniz. Bugün size iki tane hile mi değil mi videosu göstermek istiyorum. Bir tanesi zaten bir dakika kısacık bir şey. Ben hile değil dedim ama çoğunluk hile demiş. O yüzden bir size sormak istedim bunu. Ben hile göremedim. Bir diğerinde de hile var. Zaten bir tane dedektif göndermiş o videoyu. Video içerisinde göreceksiniz. Ben röntgen olduğunu düşündüm. Siz ne düşündünüz? Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Hızlıca videomuza geçelim. Evet, o kısa video dediğim hile var diye tespit edilmiş ama ben yok dediğim video bu arkadaşlar. Demek ki ben de hata yapabiliyorum. %81 hile var demiş. %17 hile yok demiş arkadaşlar. Hemen şuna bir bakalım. Buradan oradan bir M24 sesi geliyor ve adam ona yöneliyor.
Watch out!
Arkadaşı da zaten info atıyor. Yani arkadaki adam da sıktığı için arkadaşın işareti de çıkmış olabilir. O işaretler burada izlerken görünmüyor. Bilerek attıkları F3'ler görünüyor ama vurduğun zaman otomatik çıkan nişanlar burada gözükmüyor. Burada şu eve kafa atıyorlar ama yani planlarımın buydu, bu evde durmak mı istiyorlardı, buraya mı lootlayacaklardı, bilerek mi kafa attılar, atmadılar, belli bir şey yok. Adamın oynayışında da bir hile tarzı bir şey yoktu. Yakın mesafe zaten ses kasıyor olabilir.
Watch out!
Sesleri siz de duyuyorsunuz, ayak sesleri kasılabilir. Burada ben olsam ben de böyle oynarım. Sesler gayet net geliyor. Belki size bir tık az geliyor olabilir sesler, çünkü benim mikrofon kalitesiz olduğu için benim sesim bastırmasın diye Gameloop'un sesini birazcık kısıyorum. Kayıt alırken yani OBS Gameloop'un sesini kısıyor. Ben yüksek sesle dinliyorum ama siz yüksek sesle dinlemiyorsunuz. Ben bunda hile yok diye düşündüm. Bir şuradan şüphelendim. Bak burada loot yaptıktan sonra o tarafa doğru yöneliyor ya. Bir burada şüphelendim ama burada da zaten düşman şu anda yok. Hani bakmaya gidiyormuş gibi. Büyük olsa şu gelenlerle birazdan çatışacaklar. Arabayla geliyor bunlar büyük olasılıkla. Bak şu an bir orada bir belirli yok ama burada çatışma dönüyor. Yani bilmiyorum, ben buna hile yok dedim. Belki de yanlış karar verdim. Bakalım inceleme altında. Yanlış hatırlamıyorsam bu olması lazım. Bakayım bir. Aynen bu olması lazım.
Bunu da göstereyim. Bak %82 hile var demiş. 17, %17 hile yok demiş arkadaşlar. Buna bir bakalım. Ben röntgen dedim buna. Adamın hesabı çok güzel.
Marked a location.
Dikenli kaskı var. Ondan sonra o elindeki M4'ün adı neydi? Kertenkele M4 var. DBS'te bir yere Royal Pass deseni var. Adam TDM şey. Bak şurayı göstermek isterim. Neden hile dediğimi. Şuradan tam arkasına paraşüt inince dönüyor. Duvara ateş ediyor. O yüzden röntgen demiştim ben. Bak dönüyor. Duvara ateş ediyor. Refleks olarak rastgele tarıyor da olabilir ama tam adamın üzerine denk getirmiş yani. Tam adamı tarıyor. Duvar olmasa adamı vuracak. Bir de ileride bir yerde de bir tane şey var. Bak burayı da güzel izleyin. Burada da ağacın dibinden vuruyor. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Kertenkelesi de yüksek seviyeymiş. Bak leş sandığı vardı, gördünüz değil mi? Şimdi bir rush daha atıyorlar. Orada da röntgen varmış gibi davranıyor. Onu da göstereceğim. Bir de dedektifin izlemeye geldiği yer de gözüküyor. Zaten bunu dedektif izleyip dedektif göndermiş şeyi. Yani banlama raporunu. Bak burası. Buradan uçarken aslında şu adamı görüyor. Bak uçarken gördü onu. Şimdi direkt ona gidiyor. Yani gördüğü için ona gidiyor. Röntgen mi? Direkt zoom aç vurmasına röntgen dedim ben. Bir de şimdi şu karşı bak mesaj geldi. Abi Yasen diye birisi göndermiş bunun şeyini. Şu evdekine de direkt koyacak bak. Dedektif buradan sonra göndermiş. Şimdi şu evde pusana gidiyorlar.
Şimdi giderken bak adam zoom'u adamın üzerine tutacak. Buna dikkat edin. Bak gördün mü? Evet, adamın üzerine tuttu. Tamam, adam da ayak sesi verdi, hareket etti ama adamla aynı anda tuttu zoom'u. Bak ona doğru tutuyor, ona doğru gidecek zaten. O hareket etmese de gidecekti. Keşke adam hareket etmeseydi. Burada da şu sol tarafa gelen, ağaca gelen adama şeyini koyuyor. Arkasına da baktı. Bak arkadan normalde ses gelmedi ama adamların arkasına bak. Bak gördün mü? Sisin içinden adama zoom tuttu. Ama halbuki ki o adamın oraya geldiğini görmüyor. Bak adamın orada olduğunu biliyor. Sis olduğu için sıkmıyor, çıkıp sıkıyor. Ama o adam çatışma esnasında daha tepenin arkasına daha yeni koşuyor. Gerçekten ilginç şeyler ya bunlar. Yani böyle bir hesabın var, kertenkelen var, çantası çok güzel, kendi kaskı çok iyi. TDM set yapmışsın kendine, bak kolunda bandanası bile var. Ama hile yapıyorsun. Takımda çok iyi. Takımdakilere dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Takımın da elbiseleri falan full yani. Silahlar, elbiseler full. Neyse. Gördüğünüz gibi ben ihlal bulundu demişim. %82 de hile demiş. %17 de hile yok demiş. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.